Kalıyorlar, yollar çok uzun ve trafik dolu. Bunun için sefer saatlerinin artması, otobüs sayısının artmasını temin ediyorum sizden.
Siz ilk geldiğinizde İstanbul Başkanlığı'na abonman indirimi yapmıştınız başkanım. Tekrar öyle bir şey olabilirse çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Söz hakkı için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
İstanbul'da bir de kütüphanelerin çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bunun için de.
Ben bir kısım hemen <clears throat> cevaplayayım o zaman. Çok çok güzel sorular. Teşekkür ederim. Daha çok şehri ilgilendiren sorular. O da ayrıca beni yani mutlu etti. Duyarlı gençlerin varlığı çok değerli ve önemli. Çünkü zaman içerisinde aslında bugün oluşturulacak olan iyi işler, iyi politikalar yarın sizlerin yönetici olduğunuz bir dönemde daha iyilerini yapmanıza zemin de hazırlayacak. Dolayısıyla şu anda ortaya konan her faaliyet, her iyi iş aslında sizin geleceğinizle ilgili. O bakımdan lütfen fikrinizi asla yutkunmayın, söyleyin. Biz en çok gençliğin özgürlüğünden yanayız. Fikirlerinin özgürlüğünden yanayız. İsteklerini dile getirmelerinden yanayız. Onun için yani bu tür açık alanların var olması ve sizlerin orada konuşmanız, hakkınızı aramanız, duygularınız tamamen demokrat ortamlarda, tamamen özgür ortamlarda ve de hak hukuk çerçevesinde. Yani kimse birbirine hak, işte eleştiri var, öneri var, uyarı var, hepsi var, olmalıdır da. Bisiklet konusundan bahsedeyim. Dünyada bisikletin ilginç bir seyri var. Yani bisiklet bazı ülkelerde ana ulaşım unsurlarından biri haline geldi. Dünyada bunun en iyi örneklerinden birisi Hollanda. Benzer Orta Avrupa ülkeleri de var, Kuzey Avrupa ülkeleri de var. Ve bütün hayatlarını ona göre şekillendirmişler. Hatta şehir içi yolculuklarında hani önce yayadır deriz. Orada önce bisiklet, sonra yaya, sonra araba. Yani o kadar aslında bisikleti yaşamın içinde, hayatın içinde bir ulaşım aracı haline getirmişler. İnsan gördüğünde şaşıracak seviyede hayretle ve ilgiyle izliyor. Biz de İstanbul'da bisiklet alışkanlığının artmasıyla ilgili yoğun çaba içerisindeyiz. Mümkün olduğu kadar bisikletle ulaşım, mümkün olduğu kadar bisikletle bir yere erişim. Örneğin İstanbul'da büyük parklar, yaşam vadileri diye tanımladığımız bazı derelerin üzerinden yeşil hatlar yaparak insanların bisikletle örneğin evinin sokağından o vadiye inip hem spor yaparak bir metro durağına erişmesini sağlamak, oradan metroya binip işte ulaşımına devam etmesini sağlamak, lastik tekerlekli araçları tercih etmemesini sağlamak gibi niyetlerimiz var. Çünkü bunu sağladığımızda temiz bir şehir de var ediyoruz aslında.
Egzozdan işte ve işte fosil yakıttan ortaya çıkan o kirlilikten arınmış bir şehir elde etmek istiyoruz. Dünya artık zihnini buna yoruyor. İklim değişikliğiyle mücadele, kirlilikle mücadele, temiz enerjiye dönüş gibi hususlar. İşte ulaşımda da aslında metro aslında temiz enerjinin toplu taşımadaki en önemli aktörü. Motorsuz araç diyebileceğimiz noktada bisiklet en önemlisi. Bu konuda yoğun bir çalışmamız var. 3 senede aslında görünmüyor ama neredeyse var olan bisiklet kilometremizi 2 katına doğru çıkartmak üzereyiz. Ama bu yine de yani toplu taşımanın içinde ya da şehrin içinde entegre olmuş bir biçimde ne yazık ki henüz oluşmadı. Bazı hatlar düzenliyoruz. Örneğin İncirli Caddesi, örneğin Bağdat Caddesi. Bazı şehirlerde böyle ana arterler, yani geniş caddeler, uzun caddeler düzenliyoruz ve buralara mutlak bisiklet yolu koymaya özen gösteriyoruz. Nasıl kavgalar inanamazsınız. Yani buraya sakın bisiklet yolu koymayın. Burası bizim otopark yerimiz. Yani yolların kenarına arabayı park etmeyi tercih eden vatandaşlarımız bisikleti tercih etmiyor. Yoğun tartışmalar, yoğun münakaşalar, yoğun kavgalar var. Bunu da bekliyoruz. Bu da anormal değil. Ama bunu aşmayı başarmalıyız. Dünya kaynaklarını aşırı tüketen bir sistemden kurtulmak istiyor. Gelecekte daha yaşanabilir bir dünya var olsun diye. Yani bina, inşaat falan filan hani yapıyoruz ya, hani bundan artık dünya vazgeçmek istiyor. Barınak meselesini başka, barınma meselesini başka türlü çözmek istiyor, ulaşım meselesini başka türlü çözmek istiyor, enerji meselesini başka türlü çözmek istiyor. Biz de İstanbul'un bu anlamda gelecek vizyonunu planlamak istiyoruz. Bunlar içinde bisiklet önemli bir karakter ulaşımda. Dediğim gibi ciddi bir bisiklet yolu kazandırdık İstanbul'a. Bunlar raporlarımızda var. Hatta bizim bir bisiklet manifestosu diye bir kitabımız var. Mutlaka arkadaşımıza ondan hediye edelim. Bisiklet manifestosu diye arabada bir kitaplarımızdan bir tanesi vardı. Böyle bir çizgi şeklinde aslında bisikleti özendiren bir şey. Bir de şu anda bisiklet rotaları diye bir çalışmamız var İstanbul'la ilgili. Mesela Büyükçekmece Gölü'nün tüm çevresini gezecek bir bisiklet rotası çalışıyoruz. Ve inşaatına başlayacağız. Aynı şekilde Küçükçekmece Gölü başımızın belası kanaldan kurtulur kurtulmaz inşasına başlayacağımız rotalarımız var. O bakımdan bisiklet önceliğimiz.
Ulaşım meselesi, sevgili arkadaşlar, değerli genç arkadaşlar. Bakın ben belki de en fazla gençleri düşünmeye ve onlara hayatlarını kolaylaştıracak hamleler yapmaya özenle gayret gösterdim. Göreve gelir gelmez 80 lira olan abonmanı 40 liraya indirdik. Kimsenin aklında bu yoktu. Ben bu şehirde gençlerin daha özgür davranabilmelerini sağlamak adına. Bugün 119 lira mı bizim? 109 lira. Bugün 109 lira. Ama bizim göreve geldiğimiz günle bugün arasında akaryakıt aslında 3 katı. İnanın 3 hatta daha fazla. Birçok unsur var. Elektrik, akaryakıt falan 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 birçok konu var. Biz yine de yansıtmamaya gayret ettik. Yani biz o indirimi yapmasaydık aslında 80 lira olsaydı ulaşım. Bugün ulaşım abonmanı 220 lira, 230 lira olacaktı.
249 lira olacak.
250 lira olacaktı bugün. Ama 119 lira. 109 lira. Dolayısıyla ve inanın ki Türkiye'deki en ucuz abonman kartı İstanbul'da. Ama İstanbul Türkiye'nin en pahalı şehri, onu da söyleyelim. Bakın buna rağmen biz sizi koruyoruz. Peki niçin zam yaptık? Bizim elimizde değil. Belediyeler zam yapmanın sebebi olamaz. Biz sonucuz. Yani bu ülkede enflasyonun artışının sebebi belediye değildir. Bu ülkede akaryakıtın artışının sebebi belediye değildir. Bu ülkede elektrik zammının sebebi belediyedir. Bunların hepsi ekonomi yönetiminin sonucudur. Ekonomiyi kim yönetiyor? Bu ülkenin hükümeti yönetiyor. Biz mecbur kalıyoruz. Ama inanın belki bugün işte ulaşım sektöründeki minibüsçüsü, taksicisi bizden %70 zam istiyor. Biz ona rağmen bunu aşağılarda tutmaya gayret ediyoruz. %40'larda tutmaya gayret ediyoruz. %50'lerde. Niye? Vatandaşımız daha fazla yükün altında ezilmesin diye. Şimdi bu memleketi zora sokan hükümetin kendisi şimdi diyor ki işte gençlere yapılan bu zammı İBB karşılasın diye belediye meclisine önerge vereceğiz diye açıklama yapanlar var orada. Kimin cebinden? Gene belediyenin cebinden çıksın. Ya onu yapacağına git kardeşim bizim mazot fiyatını indirim yap. Ya da mazottan toplu taşımada ÖTV alma. Veya benzinden ÖTV alma. Ben onu direkt zaten gençlere yansıtayım. Sadece gençlere de değil. Bu ülkenin her insanına bunu yansıtalım. Ve sadece yanlış anlamayın. Tabii ki gençlerimiz çok zor durumlarda eğitim yaşamını sürdürüyor, sosyal yaşamını sürdürüyor. Ama ben sizin annenizi babanızı da düşünmek zorundayım.
Onun ödediği elektrik faturasını da düşünmek zorundayım. Elektrik faturası 3 katına, 4 katına çıktı. Bir senede hem de. Bir senede. Onu indir kardeşim. Onu indir, gencin cebine girsin o para. Babası 400 lira, 100 liradan 400 liraya çıkmış elektrik faturasından 150 lira alma evlerden, o 150 lirayı zaten 30 lirasını gence verdim, abonmanın parasının farkı çıkıyor. Yani bunu niye söylüyorum? Böyle kandırmaca akıllar üzerinden milletle dalga geçmenin sebebi yok. Ülkemiz ekonomik olarak zor durumda. Bunun da sebebi ne yazık ki ülkeyi yöneten hükümetin aklı. Bizim buna yapacak bir şeyimiz yok. Biz ancak bize gelen imkanları en ahlaklı, en doğru bir şekilde yönetmek ve tasarruf tedbirleri almakla yükümlü bir yönetim olmak durumundayız. Burada da gençlerimizi koruyoruz. Gençlerimize kültür hizmetlerini arttırdık. Bu sene pandemiden sonra inşallah 3-4 kat daha artacak. Yani kültür, sanat, etkinlik, işte festival gibi göreceksiniz. Niye? Bizim insanımızın da gerçekten rahatlamaya, gerçekten hani bir dinlenmeye, ruh halini değiştirmeye, umutlanmaya ihtiyacı var. Kültür, sanat da o işe yarar. Bu bakımdan biz bu hususla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gençlere ilk defa üniversite bursu verdik biz. Yani ilk defa Büyükşehir Belediyesi tarihinde üniversite bursu, ilk defa yurtları açtık gençlerimize. İlk defa tarihinde 1000'e yakın yatağımız oluşuyor.